Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, bu dersimizde size Auto Placer, Ares'in Auto Placer özelliğini tanıtacağım arkadaşlar. Ee, yani Auto Placer ne? Şuradaki I S I S'te oluşturduğumuz elemanlar arkadaşlar. I S I S'te çizdiğimiz devrenin elemanlarını Ares'e aktardıktan sonra Ares'teki elemanlarımızı otomatik olarak bu sahneye nasıl atabiliriz? Yani şöyle tek tek alıp yerleştirmektense arkadaşlar, bakın şöyle tek tek alıp yerleştirmektense otomatik olarak biraz büyüteyim. Otomatik olarak nasıl elemanlarımızı yerleştirebiliriz onu anlatacağım arkadaşlar. Şimdi öncelikle bunu kapatıyorum. Ee, I S I S'te e, flip-flop devresi çizmiştik bir tane arkadaşlar. Ee, zaten nasıl çizildiğini I S I S derslerimize bakarsanız orada mevcuttur nasıl çizildiği. Şimdi I S I S'te flip-flop devremizi çizdikten sonra Ares'e geçiyoruz arkadaşlar. Ares yani Proteus'un Ares baskı devre kısmına geçiyoruz. Bakın şuradaki arkadaşlar tool seçeneğinin altında Proteus sekiz kullanıyorum ben. Bakın Ares simgesi var bir tane. Bu Ares simgesinde P C B Layout diyor arkadaşlar. Buna tıkladığım zaman bakın benim P C B baskı devre kısmım çıkmış oldu. Şimdi peki ben burada elemanlarımı, yani şu I S I S'teki elemanlarımı, I S I S'te çizdiğim devremin elemanlarını şuraya çıktı arkadaşlar. Bakın mesela R dört, R iki, R üç, R beş, burada da R dört, R üç, R iki, R beş ve diğer elemanlarım zaten isimleri burada mevcut. İsimleriyle burada kendileri mevcut elemanlarımın. Şimdi sevgili arkadaşlar, e, bu elemanları sahneye otomatik olarak yerleştirebileceğim benim bir tuşum var. Bunun adı da arkadaşlar Auto Placer, yani otomatik olarak place, placer yerleştirici demek. Auto, auto, auto demek zaten. Otomatik, otomatik yerleştirici. İngilizcesi bu zaten. E, otomatik e, yerleştirme e, sekmesi arkadaşlar. Şimdi <clears throat> öncelikle bakın tıklayalım bakalım otomatik yerleşecek mi? Bakın yerleşmedi, bir hata verdi bize. Ne diyor? Board, bir daha tıklayalım. Ne diyor arkadaşlar? Board outline is not closed path. Yani board'un, bizim board'umuzun bir e, çerçevesi yok demek arkadaşlar. Kapalı bir çerçevesi e, mevcut değil anlamında bir e, hata verdi bize. Oka tıklıyorum. Benim bir tane arkadaşlar ne çizmem lazım? E, bir tane benim Dikdörtgen e, ya da kare bir tane arkadaşlar çerçeve çizmem lazım. Benim board'umun çerçevesini çizmem lazım. Onu da arkadaşlar buradaki e, bakın üstüne geleyim ben. Bir yazı çıkmadı. Şöyle diyelim. Evet. Bakın şurada çıkmıyor yazı. Ha, çıktı, evet. Şimdi arkadaşlar burada iki D Graphics Box Mode diyor. Yani iki D e, modu, kutu modu arkadaşlar. Buradan bakın şuradan renklerden önce şunu seçiyorum. Şunu seçtim arkadaşlar. Buraya geldim. Buradan da bakın top copper diyor. Bottom copper, top silk, bottom silk falan filan diyor arkadaşlar. Burada ben board edge, board edge yazan kısmı seçiyorum. Sarı renkli e, kısmı seçiyorum. Burada e, ben bir tane çerçeve çizeceğim arkadaşlar. iki B, iki D Graphics Box modu seçtikten sonra Board Edge kısmından sarı olan Board Edge seçiyorum. Yani board'un köşe, köşesi arkadaşlar. Yani çerçevesini ve buradan mouse'umun sol tuşuna tıklayarak bakın geldim. Çift tıkladım. Bakın board'umun köşegeni çıkmış oldu. Artık ben arkadaşlar elemanlarım nerede? Elemanlarım şurada. Tekrar buradan Tools seçeneğine geliyorum. Auto Placer diyorum. Bir de Auto Router var. Onu bir sonraki derste anlatacağım arkadaşlar. Ee, adım adım baskı devremizi nasıl tam olarak oluşturabileceğimizi e, an, e, bu şekilde görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Önce bir önceki dersimizde ne yaptık? E, Ares'e geçtik. İsten Ares'e. Şimdi otomatik olarak Auto Placer'la ben elemanlarımı ne yapıyorum? Ee, benim e, sahneme yerleştiriyorum. Evet, şimdi Tools seçeneğinden bir saniye önce şurada, evet. Şu şeyi biraz, ekranı biraz küçültelim. <clears throat> Bakalım biraz küçük yapmışız. Şunu biraz büyütmemiz lazım arkadaşlar. Şöyle biraz büyütüyorum. Daha sonra küçültebilirim bunu, hiç önemli değil. Bakayım. Evet. Hatta biraz daha şöyle büyütelim. Evet. Şimdi Tools'a geliyorum arkadaşlar. Buradan Auto Placer'a tıklıyorum. Bakın buradan bir Auto Placer bir pencere çıktı. Bize ayar penceresi çıktı. Burada arkadaşlar diyor ki şu kısımda C bir, C iki, D bir, V bire kadar olan elemanlarımızın hepsini yerleştirelim mi diyor bize. Biz hepsini tikledik. Tikini hepsinin koyduk. Daha sonra Design Rule pencere, bunları hiç okumanıza gerek yok. Ee, burada horizontal, vertical, bizim horizontal. Ee, bu sekmelere tıklamayın arkadaşlar. Bu şu da çok önemli değil. Evet.
Ee, buradan ok diyorum arkadaşlar. Bakın otomatik olarak yerleştirdi. Şimdi otomatik olarak yerleştirdi ama biraz da karışık gibi oldu. Biz bunlara sağ tıklayıp drag'dan arkadaşlar bunları yerleştirebiliyoruz. Mesela bu şekilde ben elemanlarımı bakın bağlantılarıyla birlikte şuradaki bağlantılarıyla birlikte elemanlarım gelmiş oldu arkadaşlar. Bunları ben biraz daha düzgün bir şekilde kendim yerleştiriyorum. Daha sonra Auto Router özelliğiyle arkadaşlar bir sonraki dersimizde de Auto Router özelliğiyle bunların yollarının otomatik olarak nasıl çizileceğini göreceğiz. Sağ tıkladım, Drag Object'ten arkadaşlar bakın sırasıyla bunları yerleştireceğiz. Evet, bir daha sağ tıkladım. Benim Drag Object görünmüyor arkadaşlar. Biraz daha yukarı geliyor. Ee, şu şekilde. Daha biraz küçültelim şunu. Kaydıralım biraz. Evet. Bunu bu şekilde arkadaşlar biz yerleştirmiş oluyoruz. Tabi bunu şunu da şöyle alalım. Evet. Bakın rotate, buradan elemanlarımı çevirebiliyorum arkadaşlar. Bu şekilde biz devremizi otomatik olarak yerleştirmiş olduk. Şu e, sarı yeşil olan şeylere takılmayın arkadaşlar. Bunlar kablo bağlantıları. Zaten auto router seçeneğimizde de bunları düzgün olarak bizim e, bilgisayarımız, bizim işlemcimiz bunları kendi çizecek zaten. Şimdi bugünlük bu kadar olsun. Bundan sonraki derste de bunların otomatik olarak nasıl çizileceğini göstereceğim arkadaşlar. O zaman bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.